Herkese selamlar değerli dostlar. Bugün 14 Ağustos 2024. Bölgemizde fındık hasatı artık başladı ve tüm hızıyla devam ediyor. Biz de bugün Samsun Terme Çamlıca Mahallesi'ndeyiz.
Evet.
Çamlıca değil mi? Malumunuz fındık hasatının çeşitli yöntemleri var. Klasik yöntem elle toplama, daldan çekerek toplama gibi. Ama son yıllarda makinayla toplama ve bugün bu arazide göreceğimiz file ile fındık hasatı yöntemleri de artık son dönemlerde var. Bu yöntemi biz son 4-5 yıldır özellikle taban arazilerde düzgün, sıra aralıkları düzgün olan arazilerde görüyorduk çiftçilerde. Ancak eğimli arazilerde bu olur mu olmaz mı tereddütü çokça var. Bizde de vardı. Bu mahallede bu genç kardeşimizin, Mehmet kardeşimizin, Mehmet Özmen kardeşimizin babasıyla birlikte yaptığı çalışmaları duyduk. Bugün gelelim bu araziyi bir görelim istedik. Öncelikle kardeşim merhaba.
Merhaba abi, hoş geldin Mehmet abi.
Hoş bulduk. Adaşım.
Öncelikle, <laughs> aynen arkadaşım.
<laughs>
Öncelikle bayağı bir rampa olmakla beraber filelerimizi ilk başta geçen sene başladık.
Evet.
Geçen sene başladık, birazcık tecrübesizlik vardı tabii.
Hı hı.
Küçük almışız bazı yerlerde. Bazı yerlerde kapanmadı, etmedi. Bu sene ikinci senemiz oldu.
Peki şöyle başlayalım istersen. Geçen yıl başladık dedin. Oldukça eğimli bir arazi. İnşallah yansır kameraya kıymetli izleyenler. Şu anda belki anlaşılmayabilir. Epeyce bir eğimli arka tarafımız. Ben farklı alanlardan çektiğim görüntüleri de yansıtmaya çalışacağım. Böyle bir arazide file kullanımına nasıl karar verdiniz? Yani olur mu olmaz mı tereddütü siz de yaşamadınız mı? Veya bu tereddütler yersiz miymiş? Yani oradan başlayalım.
Biz çok yaşadık. Ama bize insanların kattığı şey, misal Türk veya Kürt fark etmeksizin buraya gelen insanlar çok rampa. Biz burada toplayamayız. Gelip gidenler. Ondan sonra bize olan maliyeti. Bir de ailecek yapmak da çok güzel bir şey. O da var. Veya az kişiyle yapıyorsun, az kişiyle muhatap oluyorsun adamı olmayan için.
Yani birçok artısı,
Tabii ki de, tabii ki de. Ekonomik olarak, beyin olarak her şey bu işler böyle. İnsanlar çünkü rampa diyor, sürekli söyleniyor sabahtan akşama kadar. Ondan sonra ailenle yapıyorsun, başkası girmiyor.
yani işçi bulma problemi de artık son dönemlerde had safhada. Kıymetli izleyenler, hepimizin ortak sorunu.
Tabii ki de.
İşçi ücretleri belimizi büküyor. Bulmakta zorlanıyoruz. Bu anlamda file sisteminin en büyük artılarından birisi işçilik maliyetinin düşmesi.
Evet.
Değil mi?
En önemlisi o. En önemlisi.
Evet.
Çünkü çiftçiler yıl 12 ay bununla geçinen insanlar da var. Bu fileye para veriyoruz. 2 senede bize amortisi var. 10 senede kullanıyoruz. 8 sene bize artısı oluyor. 8 senede çok güzel bir sene.
Peki şöyle yapalım. Ben biraz kamera arkasına geçeyim. Şöyle devam edelim.
Evet, bu arada Kamuran kardeşimi de kadraja alalım.
Merhaba.
Kendisi bizim gibi o da bir kamuda çalışan bir memur ama evlatlarıyla birlikte bu arazilerde fındık tarımı yapmaya gayret ediyor. Ben her ikinize de sormuş olayım. Bu filenin özellikle bu eğimli arazideki serilmesinde, uygulamasındaki zorluk var mıdır? Düşünüldüğü gibi nedir? En çok bu merak ediliyor. Öncelikle uygulama zorluğu.
Öncelikle bizim araziler dededen kalma olduğu için biz sonradan da dikmedik. Bunlar yaklaşık 70-80, 100 yıla varan Rumlardan kalma ocaklar olduğunu da söylüyorlar.
Dal kalınlıklarımız gerçekten burada.
Bir de verimli topraklar olduğu için yabancılar, Rumlar, ondan sonra bizim dedeler senelerce bunları yapmış. Bizim ocaklarımız, yani geçen sene bir 30-40 ocak kestik. Sıraya şey yapabilmek için, entegre etmek için. Ama pişman mıyız? Kesinlikle. Kesinlikle yapılması gereken bir işlem. Kesilip sıraya dönülüp daha güzel verim de alıyoruz gerçekten.
Yani siz arazide file sistemine uygun hale getirmek için kesimler de yaptınız.
Tabii kesimler yaptık.
Ocak kaldırmalar da yaptınız.
Kesimler yaptık.
Hani belki kıyamaz insan <laughs> yetiştirdiği
Yok, kesinlikle, kesinlikle.
Yok.
ocaklara kıyamaz belki ama.
30 veya 40 ocak kaldırdık. Hala da kaldırma yönündeyiz. Hatta şöyle de yapabiliyoruz.
Evet.
Zaman zaman dal kesim sırasında görmediğimiz, file çektiğimiz zaman bizi zor durumda bırakan dalları da dal kesim zamanında da kaldırıyoruz ki bir dahaki seneye daha rahat bir şekilde, daha seri bir şekilde artı fileyi eğimli arazi olduğundan dolayı altına fındık girmeyecek şekilde dizayn etme adına bunları da tek tek aradan çıkartıyoruz.
Mesela şurada gösterelim. Bakın şurada bir birleşim noktası var.
Aha.
Gösterelim orayı kardeşim.
Biz buradan bağlamışız. Bir de şuradan bağlamışız.
Buradan şurada bir set gibi bir yer
Evet.
Hı hı.
oluşmuş ve bu üstten akan fındığı tutmuş. Doğru mu?
Evet.
Doğru.
Öncelikle bahçeleri böyle set de yapmaları lazım. Daha güzel olması için.
Ufak ufak şurada
Tabii ki de
Hı hı.
çizgi şeklinde siz
1 metre olmaz ama fazlası belki olur, belki olmaz.
kıymetli izleyenler bakın burası yine dediğim gibi videoya yansımayabilir.
Ufak da olsa taraslama var.
Eğim epeyce bir eğim var ama arkadaşımız burada şöyle çizgi halinde belli. Şurada bir çizgi halinde daha var.
Şurası daha iyi belli olur belki. Hemen şurası. Burası.
Ya burası ha, tam onun üstündeyiz zaten. Evet, şu şekilde.
Hı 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 hı.
Her sıra aralığına bu tür çalışmalar da yapmış. Yani siz burada tamamıyla eğimli araziye, fileye uygun şekilde bir çalışma yapmışsınız. Hem ocak kaldırarak hem aralara bu yolları yaparak.
Evet.
Biz evet ömürlük bir çalışma oldu.
Yol diyelim artık, yani küçük setleri yaparak.
Bunu zamanla yine bir temizlemesi olur filan, yolu tekrardan açıp hatta biz babamla burayı 2 metrelik kepçe getirip biraz daha büyütmeyi bile düşünüyoruz. Her araya 10 beygirlik patpatlar var. Onlarla girip kemre dahi taşıyabilecek seviyede hiç hamallık yapmadan işlemimizi yapıp, çünkü insan bedeni, ben 20 yaşındayım, 50 yaşına gelince 50 yaşına kadar bu işi yapamam diye düşünüyorum.
Bir yere kadar.
Maşallah. Yani şimdi kıymetli izleyenler, kardeşimiz 20 yaşında, kendisi ifade ettiği gibi 20 yaşında bir evladın tarıma olan bu ilgisi Kamuran kardeşim için aslında en büyük şanslardan, en
Birazcık da şey yapmak lazım.
Doğru.
büyük kazanımlarından birisi. Çünkü günümüz gençliğinin tarıma olan ilgisi belli. Kardeşimiz hatta bu ilgisinden dolayı bu sene Ordu Üniversitesi Ziraat Fakültesi'nde kazanmış. Tebrik ediyorum.
Teşekkürler.
İnşallah 4-5 yıl sonra bu arazilerde hem alaylı hem mektepli bir çiftçi olacak kardeşimiz.
Evet. İnşallah.
İnşallah.
Kamuran kardeşimizin de emeklilik günlerinde en büyük yardımcısı olacak.
İnşallah. Evet. <laughs> Evet inşallah.
Bizler buraya bugün gerçekten örnek bir uygulama olduğu için geldik. Burayı kendisinden dinlemiştik ama gözümüzle görünce gerçekten çok güzel bir çalışma yapılmış. Şurası traktör yolumuz herhalde. Biraz
Evet.
Doğru.
ilerleyelim.
Evet.
Doğru ilerleyelim.
Biraz ilerleyelim.
Lütfen.
Bakınız işte 2 hafta önce serilen filenin üzeri maşallah güzel bir verim var fındıkta. Bu şekilde şurası traktör yolu. Şurası da az önce bahsettiğimiz yan kazmayla açılan yan setler.
Ayak yolu.
Bakın bir üste çıkıyorum ben. Bir üste çıktığımda arkadaşımız buraya da yapmış aynısını.
Bütün aralarda var Mehmet Bey.
Evet. Burada da var bu yan yollardan. Şu üstte de var ve yukarıya doğru bakın ucu gözükmüyor bahçenin. Eğim, ciddi bir eğim var. Bu anlamda bakın aşağıya dönüyorum. Bir de bu şekil göstermeye çalışayım. Yani velhasıl biraz detaylı anlatmaya çalışıyoruz ama hepimizin tereddütü olan file eğimli arazide olur mu sorusunun cevabını Kamuran kardeşimle evladı Mehmet bize güzel bir örnekle burada çevresine de aslında göstermiş.
Evet. Pek bizi
Bu ailecek yapılabilen
Mikrofona yaklaştırayım. Buyurun.
bu ailecek yapılabilen en güzel etkinlik ama severek.
3 veya 4 kişi olacak.
3-4 kişi, bir kişi ön taraftan seriyor, iki kişi de bağlıyor o şekilde.
Peki bunlar şundan da bahsedelim. Ne kadar bir alan? Şunu diyebilirler izleyenler. 2-3 dönüm bir yer mi burası?
Kesinlikle yok.
25 dönüm yere serdik.
Ay maşallah.
25.
25 dönüm yere siz ailenizle kaç kişi?
Evet.
4 kişi serdik. Geçen sene 5 serdik. Bu sene baktık ki aynen hızlandık.
Hızlandık.
Belki sene 3'e de inecek. Bu olabilir.
Tecrübe kazandınız.
Şimdi şu topla beraber serildiğinde topu açmak biraz daha zahmetliydi. Geçen seneki sermiş olduğumuz yerlere çuval sistemiyle beraber çuvala koyduk. Eve getirip bir yere saklama adına. Bu sene de çuvaldan çıkartıp hazır kesilmiş yere monte etmek biraz daha kolay oldu.
Bir de sanırım şey yapıyorsunuz, kodlama yapıyorsunuz değil mi?
Kodlama yapıyoruz bunu.
Evet, bahçe ismi yukarıdan beri 1, 2, 3 diye sıralandırıp çuvalın bittiği yerde ip bağlıyoruz sıraya.
Yani bahçe ismi.
Sıranın en başına. Çünkü çekerek doldurduğumuz için seneye de çekerek çıkartacağız ve direktmen çuval orada olduğu için çekip sıranın en sonuna getireceğiz. Oraya bir ip bağlıyoruz. Bu sene de o sisteme babam bir şey daha kattı. Onu da anlatsın.
Nasıl bir şey?
Geçen sene ipi koyduğumuzda bu sene ipi biraz zor bulduk. Neden?
Çürümüş.
Yaprak açmış, ip rengini kaybetmiş. Bu sene de şöyle düşündüm. Numara baktım. Numaralar bayağı şeydi. Kullanılmış CD buldum. Nasip olursa CD'ye çuvalın dışındaki rakamla beraber kodlama yapacağım.
Harika.
O şekilde hangi çuval hangi CD'de. Bir ikincisi de şu. Mesela biz file serdiğimizde olay ki böyle düz ara olmuyor. Gidiyorsun gidiyorsun 20 Ocak'ta araya 3-5 Ocak dikmişler. Burası eğimli arazi olduğundan dolayı oraya da boş kalmama adına kesip koyuyorum.
Evet. Evet.
O kesip koyduğum yerlerin baş taraflarına da CD koyuyorum ki seneye
Yani küçük parçaları dahi kodluyorsunuz.
Başına ve sonuna koyup
Çok güzel.
nasip olursa çuvaldan çıkardığımızda ufak parça neresi diye kimse kimseye bakmayacak. O CD'nin arasına bunu bu şekilde koyduğumuzda nasip olursa çok rahat bir şekilde.
Yani bu anlattığınız şeyler bence çok önemli. Neden? Hep şu tereddüt var. Arazilerimiz eğimli bir. İkincisi arazilerimizin sıra yapısı çok uygun değil.
evet.
Üçüncüsü ara ocaklar var. Siz aslında bu anlattıklarınız hepsinin bir çözümünü düşünerek bir yöntem uygulamışsınız.
Evet.
Yani file uygulamasını çarşambanın düz ovalarında, termede, yani traktörün arkasına makarayla serildiğini görüyoruz, hayıflanıyoruz.
Burası çok kolay.
Diyoruz ki bu işte gel de bizim eğimli arazilerde ser.
Yap.
Gelmiş sermiş arkadaş.
Buyurun yani, buyurun. Gelin bakın.
<laughs> Gelmiş sermiş arkadaş. Yani bu anlamda
Soru işareti olan kişiler gelsinler, buyursunlar. Kapımız açık.
evet.
Aynen bu şekilde o arkadaşları da gezdiririz. Bu bilgileri de bizzati olduğu yerde de paylaşabiliriz.
Bizim önümüzde bir şey yoktu, örnek yoktu. Örnek olarak yaptık. Veya olsa dahi adam korkmuş, alamamış, bir iki dönüm yapmış.
Evet.
Ben yapabilir miyim, yapamam mı? Çevremizde şu da var. Alıp insan azlığından dolayı yapamayan veya ocak kesmeye korkup yapamayan. Bunlara kesinlikle şey yapmıyorum ben. Olanak vermiyorum. Onlar iş yapmaktan kaçanlar.
Bir iş yapmak isteyen var, bir de iş yapmaktan kaçanlar var. Bunlar çok önemli.
Kıymetli izleyenler, bu cümleleri 20 yaşında bir kardeşimizden dinliyorsunuz.
Evet.
Biraz kendimizi sorgulamamız lazım o zaman.
Evet.
Yani zor dediğimiz şeyler olabiliyormuş.
Oluyor. Basit de oluyor.
Kamuran kardeşim, şeyi de sormak istiyorum. Bu file ile alakalı bir de domuzla ilgili bir tereddüt var.
Hı hı.
Yani siz geçen yıl bunu uyguladığınızı söylediniz.
Uyguladık.
Bu yılda serdiniz, sereli 2-3 hafta olmuş.
Hı hı, hı hı. 3 hafta oldu.
Peki domuzla alakalı fileye zarar anlamında bir sıkıntı yaşıyor musunuz? Onu bir...
Şöyle, ilk serildiği yıl bunun kokusundan dolayı domuz buna gelmiyor. Kendini korumaya aldığından dolayı. Ama biz ikinci sene serdiğimizde baktım ki arazimde domuzun gezdiğini gördüm. Diğer üreticilerden de bu insan saçını bir tenekeye koyup kaynatıp suyunu dallara yer yer pet şişelerle, delik pet şişelerle beraber asıp bu şekilde koruma altına almayı. Ama ben bir işi biraz daha pratik hale getirmeye çalıştım ki oldu. Saçı aldım.
Saçın direkt kendini aldım diyorsun.
Evet, kendini gördüğümüz gibi delikli soğan çuvalına koydum.
Evet. <laughs> Astım.
Az bir rüzgarda da esebilecek şekilde ipin boyutunu da bir 30 santim, 40 santim sallansın, koku
Sallansın.
Domuz boyu yani.
yayılsın diye. O anlamda bu şekilde çözüme gittim. Astım asalı da domuzun uğramadığını da gördüm.
Yani böyle bir fayda gördünüz.
O gördüm.
Bunu da izleyenlere bir dipnot gibi vermiş olalım.
Evet. Ama herkes asarsa <laughs> domuz ne yapar onu da bilemem.
Çünkü bu konuda bir tereddüt var.
<laughs> Şu an <laughs>
Bizim memleketimizde herkes her şeyi yapmaz.
Herkes yapmaz. Yapmaz.
yapmaz.
Yapmaz.
<laughs>
Yapanlara
10 kişiden 0.25 yapıyor.
bu ne yapıyor der. Bu der, yine der.
Yani şimdi %100 <laughs> çözüm deyip de insanlara da şey yapma.
<laughs>
Ama benim şu anki gördüğüm uygulamada evet, evet, evet.
Yok, siz kendi uygulamanızı ve aldığınız sonucu paylaşıyorsunuz. Yani tabii ki %100 diyemeyiz yani.
Zaten çekilen fotoğraflarda da var. Videoda da var. Hiç zararı da yok yani. Zararı olmadığı açık ortada.
Az önce kamera kapalıyken bir şey söyledim. Bir faydası daha dedin.
Ha, evet.
Onu da alalım.
Bir faydası da aslında iki şey söyleyeceğim. Şimdi bir tane daha aklıma geldi.
Evet.
Bu fındığın arasından taş ayıklamıyoruz. Şimdi ben dahi toplasam arasına taş, kötek her şey karışıyor. Bu sefer randumana girince düşük çıkabiliyor. Bir taş girdim, bir randuman silersiniz.
Şimdi şöyle söyleyelim. Fındık bol bir yere akıyor. Bunu da biz tek tek toplamıyoruz. Avucumuzla beraber aldığımızda bu taş harmana gidiyor. Harmanla beraber patozun içine giriyor. Patoz bunu değirmende öğütürken o taşın sayesinde diğer fındıkları da zarar verebiliyor, çatlatabiliyor.
Evet. Burada tertemiz fındık çıkıyor.
Bunun da ekstra faydası var yani.
Zaten filenin üzerine düşen fındıklar kırdığımızda harmanda kurumuş gibi.
Evet. Harman zaten.
Randuman içinde birebir.
Aynen.
Harmanda da bu yaştı, kuruydu. Biraz daha bunu tırmıkla beraber ileri geri yapıp kurutma faktörü de ortadan kalkıyor. Bunu direkt pat pata koyuyoruz.
Harman yok yani.
Pat patla beraber sonrasında da belli bir Çoğunluk oluşunca patozu çağırıyoruz direkt kurutmaya.
Patos.
İkincisi de taneyi serdiğimizde de güneş iyi ise 2 gün, 3 gün biraz şey olur, yani çok kavrulmuş olur.
Bir gün veya iki gün. Olmuyor.
Peki şöyle bir faydası da olur mu? Şimdi aklıma gelen bir soru o da.
Hı hı.
2 gün yağmur yağdı. Bizim bahçelerimizde direkt toprağın üzerindeki fındık yağmura, çamura, toza, toprağa bulanıyor.
Evet. Gizli çürük olayı ortadan kalkmış oluyor.
Bu filenin altına süzülen yağmur, üzerinde kalan fındık bu anlamda da çürümeye karşı fındığın kaliteli olması yönüyle güzel bir uygulama değil mi file?
Evet. Evet.
Benim söyleyeceğim ikincisi de bunu şimdi yağmur yağdı dediniz ya daha demin. Yağmur altına inince güneşle çok muhatap olmadığı için bunun altına ben bir nasıl diyeyim? Şöyle boş bir yere elimi sürdüğüm zaman güneşli bir zamanda daha sıcak. Burası birazcık daha nemli oluyor. Bizim bahçelerimizde de sulama sistemi olmadığı için sulama zor. Nemli tutuyor toprağı. Bu
Aa, bak bir
Tarası tutuyor. Tam
evet.
artı da.
olgunlaşacağı dönemde tam kendini fındık almış oluyor bu file sayesinde.
Evet. Yani ben normalde benim fındıklarım bu zamanda salardı. Yani yağlı fındıklar bir tık daha yağ fazla olduğu için salması lazım. Bakıyorum yarı yarıya dökülme var.
Yani meyve diyorsunuz ki son noktaya kadar
Tutuyor. Daha fazla. Evet, dayanıyor. Evet.
Faydası var.
Evet.
kendini besliyor ve
Besliyor.
Sulama yapmış gibi oluyor aynı. Nemli tutuyor.
anlaşıldı.
Onu da bu sene fark ettik.
Peki şunu da sormak istiyorum. Kardeşimiz az önce çok kısa sürede kendini amorti edeceğini de söyledi.
Doğru.
Yani işçilik maliyetlerinden yapılan tasarrufla filenin kendini 1-2 yılda amorti edeceğini söyledi. Ama ben yine maliyet konusunu sormak istiyorum. Mesela bu sene ne kadarlık bir bölüm için file aldınız bu yıl?
Biz bu yıl yaklaşık 10 dönümlük bir file aldık.
10 dönüm.
Geçen yıldan da vardı.
Bunun maliyeti de 6 mıydı? 6 liradan.
6 liradan aldık.
Metrekare
Metrekaresi 6 lira, 60 lira.
Metrekaresi 6 liradan 60 milyar.
60 milyar
10
60 bin
lira.
dönümü.
TL. Evet, 10 dönümü. Biz burayı 10 dönümü hatta bir senede bile amorti edebiliyor.
Kaç işçiyle toplardınız burayı?
Burayı şimdi bu fındığı da görüyorsunuz.
Önceki yıl. Evet, fındık çok.
Fındık çok olduğu için maliyetler birazcık daha fazlalaşıyor. Buraya biz yaklaşık 50 ile 60 milyar arası bir işçi parası 10 dönüme verebilirdik.
Yani birinci yılda olmasa ikinci yılda
Kesinlikle bizim işçiliğimizle beraber.
Üçüncü yılın ortasında kesin ve kesin file kendini amorti ediyor, kara geçiliyor.
file kendini amorti eder.
Şimdi file konusunda şöyle ufak bir teferruatı da anlatayım. Bu aramızı metreyle ölçtüğümüzde bizim ocaklarımız sıra dikim olmadığından, yuvarlak olduğundan mesela bunun arası 5 metre. Ama biz 6 metrelik file almamız
Ha, bu çok önemli. Bu
Evet,
gerekiyor ki
çok önemli.
geçen sene bu hataya düştük.
eğimli arazilerde şöyle yapmamız gerekiyor. Bazı yerlerde ocaklar
Şu esneme payı da var.
Evet.
Biraz.
en güzeli şu şekilde çatı kiremiti üstüne geliyor, su onun üzerinden, onun üzerinden akıyor.
Onun gibi.
Aynı o şekilde fileyi de bu şekilde dizayn edip koyarsak bu ara düşmelere de kesinlikle olmuyor.
Ha.
Yani bunu
Elimize fındığa sürmüyoruz kısacası.
Peki şurayı nasıl yapıyorsunuz hasatta? Ben şunu sorayım. Mesela şu ocağın arasına fındık girmiş durumda. Ayrıca bir toplama mı yapıyorsunuz?
Yok, kesinlikle. Biz buraya geliyoruz.
Nasıl yapıyor? Mesela şuradan gösterelim. Hasat zamanındayız.
Burada telimiz var, görüyorsunuz. Bunu ben kıvırmışım. Geri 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 kıvırırken zaten ben buradan elim alıp böyle arkaya doğru atıyorum.
Ha, zaten diyorsun ocak dibindeki fındıkları ben fileye alıyorum.
Ya şuralara atıyorum. Evet. Toplasanız 10 tane patak olmaz zaten. 10 taneye geçmez kesinlikle. Kesinlikle geçmez. Çok basit bir işlem. Benim evde 12-13 yaşında kardeşim var, o yapıyor. Yani
Şöyle
aile boyu.
<laughs>
düşünüldüğü gibi ocakların içine torbayla falan gezmiyor kimse.
yok, kesinlikle atıyorsunuz.
Alıp filenin üstüne atıyorsunuz.
Filenin üzerine.
Evet. Bir de bizde haral çuvallar var. Saman çuvalı diye geçer. Belki ondan bir tık daha büyük olabilir. Filenin ucundan beri başlıyoruz. Topluyoruz bir düz bir alana. Ondan sonra altına koyuyoruz çuvalı. Elimizle beraber çekip çekip içine alıyoruz. Bizim bir tane de Lamborghini var, pat pat. Bizim burada evet, kasanın üstüne de babamla beraber 1 metreye geçecek şekilde çıtalar yaptık.
Hemen kasaya. Kasaya.
Yaklaşık içine yarım ton fındık alıyor yani resmen. Bir de ben çiğniyorum.
Heh.
Az kilom da var, böyle bayağı bir pres yapıyorum onu.
Tamam.
<laughs> Böyle bayağı bir fındık alıyor.
Valla
Teknik, her şey teknik.
baba oğlu sizi ben tebrik etmek istiyorum. Gerçekten ben çok güzel bir görüntüyle karşılaştım.
Üstümüze, sırtımıza çuval alıp da 10 metre taşımıyoruz. Babam sağ olsun, babam kurmuş. Biz birazcık daha geliştirdik beraber.
Ya şimdi kardeşimin bu cümlesi aklıma şunu getirdi. Babam sağ olsun cümlesini insanlar babasının aldığı altına çektiği arabanın arkasına yazar.
Doğru.
Kardeşimiz babam sağ olsun cümlesini böyle bir araziyi kendisine yolunu her şeyini işleyerek hazır hale getirdiği için kullanıyor.
Sevmek.
Ya ne kadar güzel bir şey.
Evet. Evet, sevmek.
Sevmese bunu yapmaz.
Yani yapamaz.
Ya tebrik ediyorum böyle bir evlat yetiştirmiş.
Burada onlarca araba yatıyor çünkü. Onun farkında olduğum için <laughs> yapacak bir şey yok.
Çok güzel. <laughs> Diyor ki burada zaten bir araba parası yatıyor diyor.
Evet, şu anda yerde yatıyordur.
Çok güzel. Aynen.
Allah bereketli eder inşallah.
İnşallah
Yapmak isteyenler, soru işareti olanlar bizi bulsunlar, gelsinler.
ben videoyu izleyen
Gene bu şekilde. Aha.
Samsun Terme, Çamlıca Limandere diye geçer.
evet arkadaşlarımız diyor ki biz görmek isteyen herkese kapımız açık, gelip araziyi yerinde görebilir.
Eski ismi Limandere. Aha. Açık.
Şunu tekrar tekrar söylüyorum. Arazinin eğimi videoya yansıdığından çok daha fazladır. Onu söyleyeyim.
Ya ben geçeyim bir orada, tam beni çek, daha net olur. Ya şöyle bir insan zor duruyor kesinlikle.
Evet.
Yani ben düz durmak için ayaklarım, ya şöyle düz dursam böyle oluyor yani, gidiyorum aşağı.
Yani buradan şu arka taraf daha da eğimliydi. Orayı belki yansıtmaya çalışırız yine görüntülerle. Yani ona rağmen her bölüme fileyi çekmiş arkadaşlar.
Görmek isteyen, gezmek isteyen, bu konuda fikir edinmek isteyenlere de bu araziyi görmelerini tavsiye ederiz.
Evet.
Ben davetiniz için, misafirperverliğiniz için çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Biz teşekkür ederiz.
İnşallah izleyenlere fikir verecek bir
Faydamız olur inşallah.
fayda olmuştur.
Biz olacağını düşünüyoruz. Eğer ki kafasında soru işareti olanlar size ulaşıp babamın numarasını da alabilir, benim aynı şekilde.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Biz A'dan Z'ye anlatırız. Çünkü dağlarda çiftçilik yapmak traktörün üstüne binip de çiftçilik yapmaya benzemiyor. İnsanlar çok soru işareti. Aşağıdaki sadece maliyeti düşünüyor. Biz beden gücünü düşünüyoruz. Bizde para çözüm değil. Burada kesinlikle para çözüm değil. Aşağıda traktörüne para veriyorsun, ekipmanını alıyorsun, işini yapıyorsun. Bizde kesinlikle kuvvet. Kuvvetin olmadığı sürece 50 yaşına gelince, 60 yaşına gelince işlerden kesiliyor. Ama bu fileyi 60 yaşındaki bir amca, benim babaannem var evde. Babaannemi getirsem babaannem de toplar yani. Beraber toplarız. O derece bir kolaylık, ben öyle söyleyeyim.
Peki, elinize emeğinize sağlık. Hayırlı bereketli ürünleriniz olsun. Maşallah ürün de güzel gözüküyor.
Şükür olsun.
Allah bereketini göstersin.
İnşallah.
Amin.
Çok teşekkür ediyorum.
Amin.
İzleyen herkese de hayırlı bereketli sezonlar diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın değerli izleyenler.